Bazı oyunlarda öyle detaylar var ki işte beş tanesi. Birinci, hiç düşündünüz mü? Neden beş parmağımız var? Ya da neden baş parmakla serçe parmak bu kadar farklı? Aslında bunun cevabı kulağa bir bilim kurgu oyunu gibi gelen bir şeyde saklı. Sonic Hedgehog. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı o meşhur oyun karakteri gibi bir isme sahip. Ama bu bir video oyunu değil. D N A'nızın derinliklerine gizlenmiş bir genin ismi. İkinci. Bir beyzbol topunda Atatürk imzası. Fallout dört oynayanların çoğu bunu fark etmez bile. Ama dikkatli gözlerden hiçbir şey kaçmaz. Oyunda bir beyzbol topu var. Basit bir eşya gibi görünüyor. Ama dikkatlice bakarsanız üzerinde çok garip bir şey yazıyor. Atatürk. Evet, doğru duydunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası. Bir Amerikan oyununda, post-apokaliptik Boston'da bir beyzbol topunun üstünde. Minecraft oynayanlar iyi bilir. Eskiden iki yüz elli altı tane yumurta atıyordun, içinden zar zor bir tane civciv çıkardı. Sanki tavuklar bize küsmüş gibi. İstersen bütün dünyayı yumurtaya boğ, ben çıkmam der gibiydi. Ama neyse ki bu saçma şanssızlık artık bitti. Artık yumurta atarken o eski sinir bozucu bekleyiş yok. Civcivler biraz daha makul şekilde çıkıyor. Yani bir nevi Minecraft'ta neslin tükenme tehlikesi geçti diyebiliriz. Tavuk çiftlikleri artık kurtuldu. Hepimize geçmiş olsun. Bunu biliyor muydunuz? Türkiye'nin en ünlü rap sanatçılarından biri olan Ceza sadece müzikte değil, oyunlarda da efsane. Özellikle de Assassin's Creed serisinin büyük bir hayranı. Ama bu sadece fanıyım demekle kalmıyor. Ceza, Assassin's Creed oynarken dünyada ilk yüz oyuncu arasına girmeyi başardı. Yani adam oyunda da tam bir suikast ustası. Mikrofonda hızlı flow, oyunda hızlı refleks. Düşünsene, bir restorana giriyorsun, garsonlar Garen gibi, Lux gibi giyinmiş. Menüde yazan yemeklerin isimleri bile tanıdık geliyor. Belki Demacia Burger, belki Pentakill tatlısı. İşte tam böyle bir yer Çin'in Chongqing şehrinde açıldı. Burası League of Legends temalı bir restoran. İçeride sadece yemek yok. Her köşede League of Legends figürleri, postürleri, kostümler. Restoranın adıysa doğrudan oyundaki ünlü şehir devletinden geliyor, Demacia. Ve buranın açılması için tam yüz altmış bin dolar yatırım yapılmış. Yani burası basit bir oyuncu kafesi değil, tam anlamıyla bir Riot Games evreni tapınağı. Yerel gazeteler bile haber yaptı. Çünkü LoL hayranları için burası adeta bir kutsal mekan. Belki bir gün Türkiye'de de böyle bir yer açılır. Ne dersin? İçeri girip Demacia diye bağırarak sipariş vermek fena olmazdı.